Hafta sonumuzu mahvetmek için gazetelere bakalım. Hürriyet gazetesi. Komisyon gidiyor. İmralı'ya gitme konusunda görüşmek için toplanan meclis komisyonunda CHP, heyete üye vermeyeceğini açıkladı. Gizli toplantıda 32 evet oyuyla Öcalan'la görüşmek için İmralı'ya heyet gitmesine karar verildi. Kendileri bir halt ediyorlar, CHP'yi de aralarında görüp suça ortak etmek istiyorlar. Kendiniz gidin. 10 yıl sonra kuşaklar mezarınıza tükürecek. Geçelim. Sapıktaki cürete bak. DÖ sabah 10 sıralarında eczanenin önünde cep telefonuna baktığı sırada Turgay Keleş'in saldırısına uğradı. Keleş aniden kadının beline sarıldı, yere düşürdü ve kıyafetlerini çıkarmaya çalıştı. Sapığın arkadaşı HK olay yerine geldi. Çığlıkları duyan iş arkadaşı Onur Sezer kadını sapığın elinden kurtardı. Sapık ile 9 suçtan sabıkalı arkadaşı yakalandı. Fark ettiniz mi? Herkesin en az 5 suçtan sabıkası var. Bir ayrıntıda sapığın saç kesimi. Tas kafa tıraş suç dünyasının olmazsa olmazı. İlaçlamacı 7 ay önce bebeği öldürmüş. Fatih'te hayatını kaybeden Böcek ailesinin konakladığı otelde ilaçlama yapan DSS ilaçlama firmasının 18 Nisan'da Şişli'de bir evde yaptığı ilaçlama sonrası yan dairede oturan 3 yaşındaki Karan Yazıcı'nın hayatını kaybettiği ortaya çıktı. Adam ölüm makinesiymiş. Çocuğun ölümüne ilişkin Adli Tıp Kurumu'nca hazırlanan raporda ölümün böcek ilacı zehirlenmesi sonucu meydana geldiği belirtildi. Buna rağmen şirketin ilaçlamaya devam ettiği iddia edildi. Şu an İstanbul'da insan öldürmeye devam ediyor mu bu ilaçlama firması? DSS ilaçlama yazın aklınıza. Balıklı Rum'da reçete çetesi. İstanbul'daki Balıklı Rum Hastanesi'nde görevli bir profesör ile tıbbi sekreterin de aralarında bulunduğu 6 kişi gözaltına alındı. Bir kişi aranıyor. İddiaya göre hastanenin çocuk psikiyatri bölümünde 2017-2021 yılları arasında usulsüz işlemler yapıldı. Bazı hastalar muayene edilmiş gibi gösterildi. Devletten para alacaklar gayet tabii. Hastaların adına sahte reçeteler düzenlendi. Temin edilen ilaçlar başkalarına satıldı. Bu yolla SGK 112 milyon lira zarar uğratıldı. Herkes kıyısından köşesinden bir şeyler çalıyor. Hürriyet'i geçelim. Nefes gazetesi. MHP ve DEM'in isimleri belli oldu. MHP'li Fethi Yıldız ile DEM Partili Koç Yiğit'in İmralı'ya gideceği açıklandı. Mutluluklar dilerim. Şu tiplere dikkatli bakmanızı rica ediyorum. Bu bir seksüel zevk olarak değerlendirilebilir. Ancak çirkinsiniz. Geçelim. Altı okun altı gerekçesi. Meclis Komisyonu CHP'li üyelerin olmadığı oylamada 32 evetle İmralı'ya gitme kararı aldı. CHP 6 gerekçe sıraladı. Öcalan'la görüşmeyeceğini açıkladı. Gerekçeleri okumak istiyorum. Komisyon bugüne kadar 18 kez toplandı. Ancak kayyumlar kalkmadı. Siyasi tutuklular bırakılmadı. Demokratik siyasetin önü açılmadı. Evet, siyasal İslamcılar ve etnik bölücüler yan yana gelip demokratik açılım yapıyorlar. Bizden de bunu yememizi bekliyorlar. 2. Tek seçenek Öcalan dayatması yanlış. Bunu hayat memat meselesi olarak ön şart koymak yanlış. Millet kabul etmiyor.
Doğru, anketler ortada. İnsanlar bu Öcalan'la münasebetlerden çok rahatsız. 3. Öcalan'la görüşmenin ne faydası var? Gidince her şey çözülecek mi? İşi buraya getirmek emrivakidir. Kürt kamuoyu da böyle düşünüyor. Burada yanılıyorsunuz. Kürt kamuoyu böyle düşünmüyor. Kürt kamuoyu şu an zil takıp oynama kıvamında. Seçmen ikna olmadı. Aynı şey. 5. Cumhurbaşkanı neden komisyonu işaret etti? Maşa varken niye elini yaksın? 6. Süreçte bir aksama yaşanırsa İmralı'ya siz gittiniz diyecekler. Evet, doğru. Bunlar teröristle işbirliği yaptılar diyecek. <laughs> Bir diğer haber, emeklilerin ikinci el yaşam savaşı. İkinci el kıyafet satıp geçim derdine çare arıyorlar. Burası İstanbul'un kalburüstü ilçelerinden biri, Bakırköy. Kadın, erkek onlarca emekli akşam karanlığında sağdan soldan topladıkları ikinci el eşyaları yere serip satmaya çalışıyor. Hindistan olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Geçelim. Hastane çetesiyle ilgili bir haber az önce okuduk. Kars'ta görülmemiş skandal. Kadın kolu başkanı, ücretli öğretmen, kantin işletmecisi. CHP'li İnan Akgün Alp Kars'taki skandalı anlattı. Susuz AKP Kadın Kolları Başkanı Sevgi Kızılkaya bir lisede hem ücretli öğretmenlik yapıyor hem de kantin işletiyor. O kadar basit bir yolsuzluk ki bu. Yazık, daha büyük yolsuzluklar yapabilecek imkana sahip AKP Kadın Kolları Başkanı. 500 bin TL daha fazla ödeyeceğiz. AB dışı ülkelerden ithal edilen otomobillere uygulanan ek vergi bugün yürürlüğe girdi. Düzenleme bazı modellerin fiyatını 500 bin TL'den fazla arttıracak. Aşk olsun, öderiz. Devletimiz her yerden para kazanmayı biliyor. Sabah gazetesi, Erdoğan Güney Afrika'da mazlumların sesi olacak. İnşallah bir gün ülkemiz için de harekete geçer. Başkan Erdoğan G20 zirvesi için Güney Afrika'da. Gündemin ilk sırasında Gazze'de kalıcı barış ve Rusya-Ukrayna savaşı var. Dünya barışı için çabalayan Erdoğan'ın bir gün Türkiye için de adım atacağını umarak bu haberi öfkeyle geçiyoruz. Rüşvet parasıyla 1 milyon dolarlık yüzük. Yolsuzluktan tutuklu eski Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'ın sürdürdüğü saltanat hayatının detayları dudak uçuklatıyor. Dudağınız uçukladı mı? Hayır. Oraya bir de yüzük koymuşlar. Shutterstock'tan aparma. Hafta sonu hiç yalan okuyasım yok. Geçelim. Cep yakan faturalar tarih oldu. BTK'nın 5G öncesinde GSM operatörlerine getirdiği tavan fiyat uygulaması işe yaradı. İnternetin 1 GB'ı 24 TL'ye kadar düştü. Utanmadan böyle haberler yapabiliyorlar. Acaba kendileri fatura ödemiyor mu? Sözcüye bakalım. Sağlık battı, Bakan Bey kahkaha attı. Hangi bakan? Kemal Memişoğlu. CHP'li Ali Karaoba sağlık sistemini beyaz önlükle protesto etti. Millet randevu bulamıyor, şiddet sürüyor, doktorlar gidiyor dedi. Sağlık Bakanı eleştiriye kahkahayla karşılık verdi. Şu bakanın fotoğrafına bakmanızı rica ediyorum. Erdoğan sanki bu tipi de bakan yapsam toplumdan ses çıkar mı acaba diye toplumu sınamış ve bu Şaban'ı bize bakan olarak saplamış gibi duruyor. Bu fotoğrafı bilgisayarıma arka plan yapacağım.
Takvim gazetesi. Bahtı açık olsun. Bahtın bahını sarı yazmışlar. Zekiler. Çok zeki. Yusuf Han Bach'ın konçertosunu yorumladı. 10 yaşında kraliyet lise diploması aldı. Dünya birincisi oldu. Hafta sonu haber bulamadınız değil mi lan? Komisyon haberleri, reçete vurgunu, rüşvet haberi, bomboş bir gazete. 50 bin kişiye af geliyor. İnfaz indirim için düğmeye basıldı. Zübeyde Yalçın'ın haberi. Düzenleme 31 Temmuz 2023 yılından önce işlenen suçları kapsayacak. Cezasının dolmasına 5 yıl ve daha az süre kalanlar şartlı salı verilecek. Terör ve örgüt suçları ile bazı özel suçlular kapsam dışı bırakılacak. Allah'a şükür ya. Allah razı olsun. İlk aşamada 50 bine yakın mahkum cezaevinden çıkarılacak. Bu rakam daha sonra artacak. Büyük şehirlerdeki asayiş problemi yetmezmiş gibi 50 bin suçlu da temiz Türklerin üzerine salı verilecek. Bunların bir bölümü eski karısını öldürür, bir bölümü sokaklarda gasp yapar, taciz, tecavüz derken tekrar girerler içeri. 5 yıl sonra bir daha af çıkarırsınız. Yeni Akit. İttifak sürsün, terör bitmesin. Geçelim. Türkiye tarımda dünya lideri. AKP hükümetine Türkiye'de tarım bitti yalanlarıyla saldıranlara kötü haber geldi. Kimden geldi? Göklerden mi geldi? Bereketli topraklarıyla öncü ülkeler arasında yer alan Türkiye 22 ürünle ilk üçte yer alırken fındık, incir, kayısı, haşhaş, kiraz, ayva ve keçi boynuzu üretiminde ise dünyada söz sahibi ülke konumunda bulunuyor. Arkadaş, bunu siz yapmadınız. Bu zaten tabiatın kanunu. Biz köylünün inim inim inlediğinden bahsediyoruz. Türkiye'de tarım bitti yalanlarıyla saldıranlara kötü haber gelmişmiş. Bilim dinsizliğe alet edilmesin. Gaziantep'te 9. Uluslararası Bilimler Işığında Yaratılış Kongresi gerçekleştirildi. <laughs> Hapse girmeden önce Adnan Oktar yapardı böyle organizasyonları. Şimdi Şahin Bey Belediye Başkanı el almış, o düzenliyor. İnşallah cinsel hayatı da Adnan Oktar kadar renklidir. Geçelim.